İki kişilik bir baraj. Hakem işaretini verdi. Elano'nun ortası. Kafa vuruşu, top ağlara gitti, gol! Brezilya 1-0 öne geçiyor Luisao. Arjantin 0, Brezilya 1. Luisao golü attı. Büyük sevinç Brezilyalılarda. Elano kullandı serbest vuruşu. Luisao topu ağlara gönderdi. Fenerbahçeli Andre Santos'ta Galatasaraylı Elano topun gerisindeler. Hakem işaretini verdi. Elano barajdan sekti top. Atak devam ediyor. Kaka ortaya çevirdi. Boşta kalan top Ando ikinci pozisyon, gol! Brezilya 2-0 öne geçiyor Luis Fabiano. Arjantin 0, Brezilya 2. Fark 2'ye çıkıyor Luis Fabiano. Büyük sevinç Brezilyalılarda. Juan Sebastian Veron. Datolo bakıyor kaleye. Datolo vurdu, mükemmel bir gol! Jesus Datolo topu ağlara gönderdi, durum 2-1. 65. dakika, müthiş bir gol. Jesus Datolo harika bir gol. Arjantin 1, Brezilya 2. Uzak mesafeden çok sert ve düzgün vurdu topa. Datolo farkı 1'e indiriyor 65. dakika. Messi. Robinho Kaka ile oynadı. Luis Fabiano ileride top bekliyor. Kaka. Şimdi ona bir ara pası Luis Fabiano kaleciyle karşı karşıya. Fabiano top ağlara gitti, gol! Brezilya yeniden farkı 2'ye çıkartıyor Luis Fabiano. Goller arka arkaya geliyor. Kaka'nın harika asisti. Fabiano çok klas bir dokunuş, durum 3-1. Luis Fabiano ümitlenen Maradona'yı ve Arjantin'de taraftarları adeta yeniden sessizliğe büründürdü. Ve son düdük Brezilya.